Merhaba arkadaşlar. Bugün Polat'la Brawl Stars oynayacağız ama Polat şu an oyunda değil. Çünkü az önce kendisi bir video çekti. Ve şimdi kendisi yükleyecek. Videoyu oyuna girecek. Evet Polat, seni dinliyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar Polat'ın kanalı Bu arada arkadaşlar Polat'ın kanalına da abone olun, gidin. İsmi Mumya ile Ayıcık. Videolarını da beğenin. Az önce zaten ben de onun videosunu çektim. Bu arada şeye kaç dakika kalmış? Bu arada 17 dakika sonra şampiyonluk mücadelesi var. Polat, acaba az önce senin kardeşinin sesi mi geldi, ben mi yanlış duydum? Heh, geldi. Bu arada arkadaşlar beni biliyorsunuz, Crow hesabımdaydım ama şöyle bir şey var ki benim Crow hesabım banlandı. Oraya bakarken bu hesap 31 gün banlandı. Crow hesabı hala kurtaramadı. Crow gitti yani şu anlık. Yok yok ben oynayacağım. İkinci hesapta.
Arkadaşlar siz bu kadar hatırlıyorum.
Ya yok yok Polat, yok yok.
Ama
Zaten onlar biliyorlar. Ben Crow hesabımla birkaç tane video attım. Bu arada arkadaşlar ben Rule'la video çekmedim mi diye bir hatırlayayım. Hatırlayamıyorum ama ben bir göstereyim. Bakın. Hatta hesabımı çalıp azabaya kıyamam. Bu hesabın sahibi senin hesabını güzel çaldık ağla yazmışlar bak. Bak hesaba bak. 12 bin kupa. Benim hesabım.
Arkadaşlar bilmiyor çıkardı var ya, maçın altına baksanıza çok benzemiyordu.
Aynen. Sadece Mortis'inki yanları biraz sivri. Bu arada bir şey diyeceğim. Maça girmeden önce
Birbirlerine benziyor ama
bir şey diyeceğim. Bence maçtan sonra şey şimdi maçtan önce yani şimdi itiraf etme oyunu oynayalım mı? Yani bir şey, ben sana mesela bir şey diyeceğim, sen de itiraf edeceksin.
Hayır ama arkadaşlar da duysun. Polat, sen Max'e aşık mısın? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Polat Max'e aşık. Abi arkadaşlar Polat Max'e aşık, hep Max'in çıkmasını istiyor.
O biraz söylüyor ya. Sen Leon'u seviyor musun?
Kanka kim Leon'u sevmesin? Herkes sever Leon'u.
Ben de Max'ı seviyorum.
Bakın arkadaşlar itiraf etti işte.
Sen
Ya nasıl seviyorsun ya? O kadar güzel karakter.
Leon'u sen sevinirdim.
Hatta arkadaşlar ben küçük kutudan Leon'u çıkardım.
Arkadaşlar Beyazıt'ın kostümleriyle benim kostümlerimi karşılaştıralım mı? Herkes kostüm savaşı yapalım mı kanka?
Ama ya kanka burada az kostüm var. Kuru hesabımda var kostüm.
İşte onlar benden az kostüm gösteriyor.
Bana ne? Hadi hadi.
Yedi ben sadece o zaman geliyor.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Dan dırıt dırırıt. Arkadaşlar son 13 dakika sonra Brawl Stars şampiyonluk mücadelesi başlıyor. Biz mücadele başlayınca videoyu devam ettiririz. Görüşürüz. Brawl Stars. Brawl Stars kolay oyun. Herkes bebe oyunu der ama onun karşısında birileri var. Laz, YBC, YK.
Bravo, kupa çok ama ne yapalım ki? Hep maça girip, hep kupa kasarız ama kupa kasmak çok zordur. 15 kupa çok zor kasılır ama biz kastık.
Kanka ya 15.000 kasmak çok zor. Kasamazsın kasamazsın diyordu ama o kadar büyük oynadı.
Evet, duydunuz. Birazdan şampiyona başlıyor. Ama biz şarkıya devam edelim. Brawl Stars bebe oyunu diyenlere şunları demek istiyorum. Laz, Yeko, YBC, Garloş.
Kanka.
Evet. Şampiyona başlayınca videoya devam. Hadi bay.
Kanka.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Baş. Evet. Arkadaşlar. Şu an şampiyonluk mücadelesi başladı. Biliyorsunuz. Uf. Yalnız ben burayı bitirsem yeni rozetimi alırım. Ödül kayan yıldız. Burada ne alınır? Ne alınır burada? Ben burada neyle geçerim? Neyle geçerim ben burada? Ben neyle geçerim? Ya ben Max'e burada oynamak istiyorum. Başladı. Ben kesin Laz falan filan da yayın açmıştır. YBC, Laz hepsi açmıştır şu an canlı yayın. Ama bizde ne var? Canlı yok. Bizde video var. Bayram abi. Bayram. Allah! Allah! Frank'in yalnız çok kötü oldu. Frank'in yalnız çok kötü oldu ama. Overkiller 2 Vasile'yi öldürmüş. Yani Allah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Oho. Biz ne zaman kazanacağız?
Allah. Kaç kaç kaç. Niye kaçma? Aa, öndeyiz. Alex 4 kapısı öldü. <laughs> Bayram amca ismine ne koymuş kapus. Merhaba kapus amca. Lan, lan o kadar güldük de. Mavi yıldız aldım var. Aa, tamam. <laughs> Hava atarken ölüyorum ya. Hadi bakalım Tara beni öldürsün. Tara şimdi beni öldürecek. Bak kızdı Piper, Tara bizi öldürecek. Aa göz. Kimin gözü bu? Ana biz kazanamadık mı? Aa, kazanamadık ya. Aa. Aslında ben şimdi ne olsam, şimdi bu videoyu ben yükleyeyim. Sonra da öyle tek başına çekerim. Hadi bye. Arkadaşlar, görüşürüz.